Fahri Alem Efendimiz Aleyhissalatu vesselam gözlerimizin nuru, gönüllerimizin ilacı. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarrem'de, Darül Arkam'da ashab-ı kiramı sohbet ile yetiştiriyor. İman ve inancı, itikadı anlatıyor. Ashab-ı kiram onun huzurunda eşit oturuyorlardı. Bir gün Ebu Cehil, Ömer bin Şam ismi gelecek Efendimiz'e buyuruyor ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, şayet ben Müslüman olursam, dininize girsem, ara sıra kafama göre hareket edebilir miyim diye sorar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam diyecek ki Ömer bin Şam'a, Ebu Cehil'e, hayır, Müslüman olursan ara sıra kafana göre hareket edemezsin. Başka bir zaman da Ebu Lehib soruyor. Diyor ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, şayet ben Müslüman olursam bana bir yer verecek misiniz? Bana bir makam verecek misiniz? Diye sual eder. Efendimiz aleyhissalatu vesselam onun yanında oturan Bilal-i Habeşi'yi gösterir radıyallahu teala an. Der ki sen ve Bilal İslamiyet dininde eşitsiniz. Böyle deyince o halde bana bir yer vermeyen bu din ben de girmeyeceğim diye söyler. Kardeşlerim, bu iki kıssadan çok önemli şeyleri alabiliriz. Ebu Cehil diyor ki ara sıra kafama göre bir hareket edebilir miyim? Biz ehli iman ve İslam olarak Allah'a iman ettiysek, Efendimiz aleyhissalatu vesselama iman edip onun ahlakını benimsediysek ki öyledir elhamdülillah. Ara sıra kafama göre hareket edebilir miyim? Hayır. Şu helal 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 yap, şu haramdır, ondan sakınmamız lazımdır. Ara sıra kafamıza göre hareket edemeyiz. Ara sıra kafamıza göre şu haramı helal edemeyiz. Şu işi yapacağım, ara sıra yapamayız haram ise. Şurada bir yer açacağım, şunu satacağım dersek olmaz. Ölçümüz İslam ve Kur'an'dır kardeşlerim. Ara sıra kafamıza göre bir hareket edemeyiz. Hani mutasavvuf ehli, müridanlar, dervişler de der ki biz bir mürşid-i kamilin yanına gittik. Tarikat-ı aliyenin edebi ve adabını bize zikir ettiler, anlattılar. Ara sıra onları dinlemesek ben şöyle şöyle yapsam olur mu? Olmaz.
Ne şekilde bizlere tarif ederseler, zikri, edebi, adabı bizim öyle yapmamız gerekiyor. Ve bir halkanın içerisinde oturduysak, kardeşlerim, ben buraya gelirsem bana bir makam verecek misiniz? Biz oraya gelmek için, o makama varmak için amel ve ibadet yapmıyoruz kardeşlerim. İslam ve Kur'an noktasında hepimiz eşitiz kardeşlerim. Bu vesileyle ara sıra kafamıza göre hareket edemeyiz. Mecliste diz dize oturmuş olduğumuz kardeşlerimiz, dostlarımız Allah katından bizden yüksek olabilir kardeşlerim. Hiç kimseye karşı kendimizi üstün görmeyeceğiz. Hani Hacı Bayrami Veli Hazretleri buyuruyor ya Kuddise Sırruhu. Bir toplulukta var olduğunda, oturduğunda eğer bir insana karşı ben bundan üstünüm diye düşünüyorsan hala kibirlisin demektir kardeşlerim. Allah Teala Azza ve Celle ara sıra kafamıza göre değil, her daim Kur'an'a ve sünnete uygun şekilde yaşamayı, iş yapmayı, yol yürümeyi bize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.